Herkese merhaba arkadaşlar. Birlikte arabayla kaydıraktan kayıyoruz. Gördüğünüz gibi kocaman kocaman bir kayış yolu var. Buradan kayacağız. Hemen sizi bekletmeden kayalım. Uy! Lan bine bine pembesine bindim amına. Neyse gidiyoruz. Uy! Arada fren yapmayı unutmayak ama şimdi frene gerek yok. Çünkü hızlı değiliz. Evet. Eğer oyun sıkılaşırsa size yarısını göstermem. Heyecanlı yerlerde gösteririm sadece. Buralar çok da sıkıcı gibi değil ya. Vay. Pov diyor. Pov ne? Aha çok güzel. Böyle gitmeyi severim ben. Vay. Aa, ama çok baş döndürücü biliyorum. O yüzden çıkıyorum. Çıkamıyorum. Çık lan. Ha çıkamıyorum. Ha. Çıktım. Vay aşağı gidiyoruz. Vay. Vay. Ulan benim moralimi bozdu ya pembe araba. Bine bine pembeyi biniyorum ya. Allah Allah, başka araba mı yoktu kardeş? Kardeş ben bine bine pembe arabayı mı buldun? Arkamdan çocuk geliyor. Hızlan hızlan hızlan. Hızlan, arkamızda çocuk geliyor, bize vuracak. Çabuk çabuk. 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 Koş koş. Arkamızda çocuk geliyor mu? Geliyor. Ama biz biraz, ama biz biraz daha öndeyiz ondan. Ama oyun çok şey döndürmelik ya, kamera döndürmelik. Neyse arkadaşlar, burası çok sıkıcı oldu. Heyecanlı bir yerde açarım size. Görüşürüz. Heyecanlı bir yerde açarım size. Bay bay. Evet arkadaşlar, hızlı bir yere geldik. Çok hızlı. Burada çok hızlı, hızlı hızlanıyoruz diye biliyorum. Bakalım hızlanacağız mıyız? Ee, burada frene çok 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 basmamız gerekiyormuş. Çünkü aşırı hızlı gidiyormuşuz. Bakak. Harbiden öyle gidiyor muyuz? Aa yolda bir tane çocuk kalmış. He ezik ezik ezik. Kalmış, ben de ona çarparsam var ya of çok kötü olur. Hayır çarpma çarpma. Allah seni versin. İtme sepeti ittiriyor mu bizi aynen. İtme sepeti it bizi it it. İt. Heyecanlı taraf orada zaten. Heyecanlı taraf yok. Orası. Hop. Hop. İtme sepeti it bizi it it it. Hop ekrana basıyorum şu an. İtme sepeti. İşte heyecanlı taraf. Ha fren. Çok da heyecanlı değildi ya. Herhalde bir tane daha geliyor. Peki burada frene basacak aşağı düşeriz. Frene basmalıyız tabii ki de.
Evet. Huh. Neyse arkadaşlar, buralar kere çok sıkıcı olmaya başladı. Ben oyunun sonlarına doğru geldiğimde size kamerayı açarım. Bay bay. Kamerayı açacağım size. Evet arkadaşlar, oyunun sonlarına çok az kaldı yani. Bakın, baksanıza şu kadar bir şey kaldı. Oyunun sonunda böyle bir şey var. Bilmiyorum nasıl bir şey, bilmiyorum. Çok garip bir şey var. Oraya da deneyeceğiz. Nasıl deneyeceksek artık da var orada bilmiyorum. Ama oyunun sonlarına çok yaklaştık eminim. Çok az kaldı abi. Şundan sonra da aşağı iniyoruz ve oyunu bitiriyoruz. Oo, şu şurada çok dikkatli bir iniş var. Oradan dikkatli inme, inmemiz lazım. Ya da dikkatli değil ya. Yürü aslan git ya. Hop. Bir şey olmaz değil mi? İnşallah bir şey olmaz. Çok da hızlı değil be kanki orası. Ve oyunun sonuna gelmiş bulunmamaktayız. Bir bölüm daha var. Oradan da geçiyoruz. Oradan da geçtik, geçtik, geçtik. Ve oyunun sonuna geldik. Kuluk kuluk kuluk. Boğuluyorum lan. Boğuluyorum. Aa! Bölüm. Ah. Açarım be. Oh. Şurada spammayı alayım. Oh. Uh. Burada ne yapabiliriz abi? Hemen ona bakalım. Ee, şurada, şurada uçma şeyleri var biliyoruz. Baş, başka neler var? Şuraya bir çıkak, çıkak abi. Şuradan çıkayım mı? He, beleş çıkış. Aa! Çıkamayayım. Çıkamayayım. Aa! Neyse biz düzgünce çıkak. Bakalım bunun en üstünde ne varmış. Çok merak ediyorum. Neyse çıkmayayım. Bomboş bir şey var. Evet ya, şurada checkpoint'i bir daha alayım. Şuna bineyim abi, neymiş? Bineyim abi, hop. Gidiyoruz ya. Yukarı doğru bin saat gideceğiz herhalde. Niye bin saat? Oyunun başına gitmiyor değil mi bu? Galiba bu oyunun başına gidiyor. Video da çok uzun oldu be. Hıf hıf hıf. Video beş dakika oldu. Çok uzun oldu. Hop şuradan kalk. Hop gidiyoruz. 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 Ve gidiyoruz ve oyunun başına geldik. Allah seni belanı versin. Hah.
Vay, gelip buradan suya da düştük. Boğuluyorum. Yardım edin. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz herkese. Bu oyunda böyleydi. Bu oyunda böyleydi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bye.